Allah Allah. Ne oluyor lan? Benim üstüme kar mı yağıyor acaba? Mesude? Are you crazy? Yani deli mi dürttü kız? Ne diye halı sirkeliyorsun camdan he?
Uyuyamadım. Bari halıları silkeleyeyim dedim.
Yahu git başka yerden sirkele, zatürre mi yapacaksın sen beni? Dondum be dondum.
Düşmüyor. Düşmüyor bir türlü.
Kız Mesude. Kendi kendine konuşup da iyice korkutma kız bu adamı.
Tamam gidiyorum.
Niye tutundun sen bana annem? Ben sana analık yapamam. Kardeşlerine bakamıyorum.
Ne oluyor lan? Yok. Yok Kemal'im. Bu evde sana rahat bir uyku yüzü yok. Yok. Neyi düşürdün kız gene neyi? Eh, bir rahat yüzü yok. Yok.
Mesude! Mesude iyi misin kız? Mesude! Kız Mesude! Ne oldu sana? Mesude!
Anne! Anne! Anne!
Mesude!
Anne ne oldu sana?
Kız Mesude ne oldu? Neyin var?
Anne gözlerini aç lütfen. Ne oldu sana böyle?
Mesude aç gözlerini aç.
Anne!
Mesude! Kız sen de kalk ağlayıp zırlayacağına koş telefonu getir bir işe yara yürü. Mesude! Mesude! Kız ses ver ses. Benim ben. Kemal'in sesleniyor sana ses ver. Mesude! Soluk alıp vermiyor, ışlamıyor.
Anne!
Mesude! Heh, ver kız ver.
Anne!
Ver. Alo kardeşim. Benim hanım elden gidiyor.
Anneciğim ne olur kalk.
Buraya acil ambulans lazım, ambulans.
Anne lütfen kalk.
Ambulans.
Anne!
Mesude.
Toprak biz gerçekten evleniyor muyuz şimdi?
Vallahi şakası yok Feride.
Annem aradı bugün. Ne yapacaksın Feride dedi. Sanki içine doğmuş gibi.
Face.
Ne feysi?
Annem bir oğlu arkadaş olarak ekledi. Şu an fotoğrafımızı çekiyor. Face'e koyarsa yanarız.
Çabuk çabuk engel ol çabuk.
Tamam tamam.
Feride Hanım, bunu ben yaptım. Ya zaten gelinlik giymediniz. Bari saçınızda böyle bir şey olsun istedim.
Çok güzel olmuş. Hemen takayım.
Çok güzel oldu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Mutluluklar.
Çok güzel yapmışsın.
Beğendiniz mi?
Başlayalım mı?
Vallahi üç tane nikah şahitliği yaptım. Üçü de yirmi yılı devirdi. Ee, elim uğurludur. Darısı sizin başınıza inşallah.
Hadi inşallah.
Ya çok güzel değiller mi? Darısı başımıza.
Ay ben öleceğimi bilsem asla kuru nikahla evlenmem.
Büyük konuşma Meral. Evet zaten düğün de yapacaklar.
Kızlar onu bunu bırakın da Neriman'a bakın. Nasıl kasılıyor?
Selam.
Nasılsın Serkan?
İyiyim, geç kalmadım değil mi?
Gelin hanım, adınız soyadınız.
Feride Güngör.
Damat bey, adınız soyadınız.
Toprak Eren.
Sayın Feride Güngör, Sayın Toprak Eren'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Toprak Eren, Sayın Feride Güngör'ü eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben de Maltepe Belediye Başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak sizi eş ilan ediyorum. Mutluluk yağmurlarında şemsiyesiz dolaşmanızı dilerim.
Ay bu espriye canlı şahit oldum şu an.
Ya niye öyle söylüyorsun Meral? Kadın şirinlik yapıyor.
Buyurun.
Feride Hanım ayağına basın.
Ne Allah'ın cezası ne?
Annen kaza geçirdi. Durumu ağır. Nankörlük yapma da gel. Anne bu anne.
Ne oldu Eylül?
Hiç.
Buyurun.
Teşekkürler.
Mutluluklar. Mutluluklar.